Merhaba arkadaşlar, Siber Akademi'ye hoş geldiniz. JavaScript'te video oynatıcı örneğimizin son kısmına geldik. Bugün programımızı çalıştıracağız ve video oynatıcımız oynar hale gelecek. Son bir fonksiyonumuz kaldı. İsterseniz ona başlayalım. Başlamadan önce size göstereyim. En başta yazmıştık click bar diye bir tane fonksiyon. Onu oluşturacağız şimdi. Function click bar. Bir tane olay tanımlayacağım içinde fonksiyonda ve bu olayı çağıracağız. Bir tane e adında bir olay tanımlayalım. Daha sonra bir if yapımız olacak. Bu kısımda film durdurulmadığında ve sonlanmadığındaki olayları ele alacağız. Değişken tanımlayalım. Fare x adında olayımızı buraya çağırıyoruz. Sayfa x adında bir değişkenimiz var. Eksi bar nokta offset left metodunu kullanacağız. Bu metot bize ne işe yarayacak? Şöyle göstereyim. Aşağıdaki bizim barımız, sarı barımızı görüyorsunuz. Video dolmaya başlayınca soldan yeni bir barımız, yeniden kastım bu barımızın içine bir renklendirme gelecek. Bunu soldan ayarlamak için offset left metodunu kullanacağız. Bir tane daha değişkenimiz var. Yeni zaman adında. Bunu da kalan zamanla barımızın ne kadar ilerleyeceğini belirlemek için kullanacağız.
Ve filmimizdeki şu anki zamanı çağıracağız. Ve yeni zaman değişkenimize atacağız bunu. İlerleme olayımız style width, ilerleme olayımızın genişliği fare x artı piksel kadar artacak. Fonksiyonumuz bu şekilde. Şuradaki hatayı yapmayın. İki tane değişken tanımladık. Film durdurulmadığında ya da sonlanmadığında yükleme, barımızı yükleme işlemi yapacak. Yüklemeden kastım barın dolması. Şu barın mavi renkte dolmasını sağlayacak. En son window add event listener metodumuzdan ekrana yükleme işlemini sağlayacağız buradan. Do first bizim ilk fonksiyonumuz. Buradan ilk fonksiyona yönlendirecek bizi. İlk fonksiyonumuzda barımızın boyutunu belirliyorduk. Değişkenlerimiz vardı. Ve fonksiyonları çağırıyorduk. Play or pause ve click bar fonksiyonlarımızı çağırıyorduk. Bu işlemleri gerçekleştiriyorduk. İsterseniz bir çalıştıralım. Save'ledim. Bir önceki dersimizdeki kalan sayfamıza tıkladığımda hiçbir işlem gerçekleşmediğini gördünüz. Refresh yapıyorum. Oynata tıklıyorum ve barımız dolmaya başlıyor. Gördüğünüz gibi barımız doldu ve en başa geldi. Ve yazımız da tekrar oynat şeklinde oldu. Tekrar bir bakalım. Video oynadığında yazımız değişiyor gördüğünüz gibi. Durdura basmamızı söylüyor ve durdura bastığımızda da oynat şeklinde ekrana yansıyor gördüğünüz gibi. Video oynatıcımız hazır hale gelmiştir. Siz de istediğiniz şekilde video oynatıcılar oluşturabilirsiniz. JavaScript, CSS ve HTML kullanarak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar arkadaşlar.